Hepimize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte. Ablam telefondan ben.
Bilgisayardan.
Tamam. Şimdi diyelim.
Ay sen gittin mi?
Evet benim. Hadi diyelim.
Arkadaşlar Betül dur bir dur girme. Çık dışarıya.
<laughs>
Bak benim yanıma gel. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Airplane'e dördü oynuyoruz.
Ama korku arkadaşlar.
Korku da olabilir. Böyle hikaye bu arkadaşlar. B kapı.
B.
Betül gel buna girelim.
Tamam B kapı.
B kapı.
Oturalım.
Of uçak geliyor ne kadar ne kadar zaman olacak. Ah geldi sonunda gidelim.
Hop hop. Aa, bu da kim?
Baba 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 baba.
Baba. Baba. Aa. Baba. <laughs>
Ee, Betül ver oyunu Türkçe yapayım ben sana. Ee, ya bize erkek odasında niye yatıyoruz arkadaşım, kalk kalk kalk. Zıpla Betül zıpla. W.
Aa, evet. Niye bir erkek odasına der? Aa, tekrar zıplayayım mı? Ay bizim kız odasımız buyuz.
Kız odasında olmamız gerekirken arkadaşlar. Erkek odasında.
Baba! Baba!
Baba! Aa, atlayamadım. Valizlerimizi boşaltmışlar.
Biraz yakınlaştırmak istiyorum. <gasps> Onu mu bulacağız?
Ayakkabıyı bul. Ha şimdi göstertiyor ayakkabı. Bizim odamızda olmalı Betül.
Evet koş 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 koş. Koş koş koş.
Ay zıpla.
Koş.
Böyle.
Nerede? Ah, evet. Bu. Götür götür koş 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 koş.
Hızlıca bunu götürmemiz lazım. Mouse'da öyle bir ses çıkıyor ki.
<laughs>
Tamam. Koydum.
Ay ben de götürdüm.
Sana onu mu gösterdi?
Evet bana bunu göster.
Bana ayakkabı gösterdi.
Bana üstteki.
<laughs> Şimdi bu eşyayı bulacağız.
Şimdi bu. Yoksa biz polo oynuyoruz oyunda.
Ne alakası?
Bu sefer erkek odasına bakalım.
Ben zaten erkek. Ve erkek odasıyla kız odasında aynı şeyler var.
Hangisi de? Ee, burada yok. Kız odasına da bakalım.
Benimki almadı ya, ben buldum.
Ben buldum.
Ha bu bu. Aldım
Kız kız.
Kız odasında da erkek odasında.
Aa sen mavi mi?
Evet. Kız odasında da erkek odasında da farklı gösteriyormuş elbiseler. Yani elbiseler farklı. Başka ne istiyorsun baba? Ben şurada hazırda bekleyeyim de.
Hiçbir şey.
Ben bu ayakkabıyı istiyorsun.
Kız kız.
İlk önce
Ben de üçlük niye gösteriyorum onu? Ben iki de üçlük gösteriyorum.
orada bekliyorum.
Kız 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 kız. Ben de çeviriyorum, de çeviriyorum, de çeviriyorum.
Ben şey üst katta hazırda bekleyeyim.
Hop. Ben de üç kat hazır bekleyeyim.
Heh tamam. Babam bize hamburger yapmış.
Burger yaptınız. Annem yanıma gelecek kardeşim ya.
Anamız yok mu?
Annem var.
Yani olsaydı daha önceden görürdüm.
Ben dişini sıkacaktım. Yeah, havuç. Uy, gulu gulu gulu.
Havuz, gulu gulu gulu. Veli veli veli. Kardeşim burada gizli yer var.
Acaba annemiz burada mı?
Ne kızım?
<laughs>
Ben buldum ilk.
Ay ilk ben buldum. Ben önce oyu buldum.
Ya.
Ben buraya çıkamıyorum.
Ne önemi var ya ilk önce bulmanın?
Ben sıkıyorum arkadaşlar.
Baba, baba beni de pişir baba.
Yeme.
Şaka. Baba ben de pişirmek istiyorum. Aha.
Ben oturuyorum. Gel kanka. Benim yanıma.
Peki ortada bir tane çürük var. Çürük tabağa oturma bence, kalk, belki önüne çürük tabağa koyar.
Tamam. Bakayım. Iy, onu babam yiyecek kardeşim.
Yani.
Yani biz
Çürük yapan çürüğü yer.
evet şirik yapar, şiriği yer.
Bana ne?
Tamam mı? Aşağı bir şirik yemeyeceğiz.
Peki.
Bakalım hangisini koyacağım. Koydu.
Koydu mu?
Yardım.
Hello Earth.
Niye farklı farklı yerleri? Bombardino koyacağız.
Çok güzel bir yani. Orada değilim bak, orada orada.
Yoksa evin içinde mi?
Şimdi evin içine girmiyorum, bahçedeyim.
Hmm. Bana şaka yapma. <gasps> Buldum.
Çünkü baba içeriye giriyor diye içeriye giriyor. Aa ben konuşuyorum, beni dinleyin lan.
Benim iyi arkadaşım yok ya.
Çıksam dedik.
Babanın papet edelim. Baba baba.
Baba markete mi gidiyoruz?
Gelin.
Baba çikolata, cips alalım, çikolata alalım. Arkadaşlar sağlıklı zaman. Bakın sağlıklı şey. Sağlıklı şey.
Buraya değil.
Aç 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 aç. Baba aç. Baba aç.
Ben diyeyim ki.
Aç lan.
Ben diyeyim ki.
Aç lan.
Bak ben konuştum. Gördün mü?
Bu ne ne?
Senin ne?
Allah Allah. Uçak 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 uçak. Ben.
Uçak uçak.
Seni döveceğim.
Uçak uçak hayat.
Bu benim uçağım diye yazıyor.
Bu benim uçağım. Diyor ki.
Baba niye buradan gitme baba yapıyorsun? Beni sevmiyor musun?
Eee. Bay bay baba. Artık seni sevmiyoruz.
Bay bay.
Annemizi seviyoruz.
Bay bay baba. Seni çok özleyeceğim.
Baba artık konuşma be.
Sus baba ya. Baba.
Bir, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, ya.
Tam anladık anladık biliyoruz. W
Hı, nasıl ben gidiyorum. Hadi bakalım yukarı çıkalım. Buradan aşağı denelim. Baba biz o, uçak mı sürmeyi biliyor?
öğrenci. Eskiden annem çok güzel uçak sürüyormuş öyle dedi babam. O yüzden öğrenmemizi istiyor.
Ama ben düzgün süremiyorum kardeşim. At, e,
Ben de hiç düşünmüyorum ki.
at. Ama ben yapamıyorum. Ben şey yapıyorum kardeşim. Aa, öldüm bak şimdi.
Öldü.
Ben dedim başkasıyla.
<laughs> Başkalarıyla oldu artık.
Evet. Ay doğru. Seni diyelim ben.
Vay vay vay. Babam benim pilot yapacak.
Harbi mi bakayım?
Sanırım evet. Hmm.
Evet. <laughs> Ya.
Şaşmış. <laughs> Baba, baba tamam baba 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 baba.
Arkadaşlar yani
Yani evet.
bu kadar zor bir oyun yapılır mı ya? Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Ya siz kimsiniz lan? Hoş geldiniz. Bilet için önce bagajınızı bırakın.
Bakayım. Al bakayım.
Hoş geldiniz. Bilet için ilk önce bagajınızı bırakın.
Baba tamam baba. Evet baba.
Baba.
Baba. Baba seninle sen istiyorum. Cipliyim cipliyim dini.
Bak görüyor musun? Kör adam.
Ay sen ulaş.
Kör adam gördün mü?
Başkasıyla şu an oyun oynuyorum ben.
Baba senin biletin nerede?
Baba.
Yoksa ben görüyorum.
Baba, babamla oyun oynayacağım. Dik dik. Baba geliyor. Biz çıkamıyoruz. <gasps> Babam içeride yemek yapıyor. O zaman biz de şey yapalım. Hmm. Biz de buzdolabında yemek koyalım diye bir daha tabii. Buzdolabı ışımıyor ki.
Ne oluyor baba?
Baba.
Bizi çöpe ben ceklerinde. Ben çöpe gitmek. Ben kendim çöpe gitmeyeyim.
Ee, hangi odaya?
Aa daha geri çıkamıyorum.
Kardeş. Kız odası. İlk kız odası neydi gitmişim çünkü kız odasında.
Baba bizi yapacak yapacak yer ay baba.
Valizimi koydum.
Baba duvarda ağlamak istiyorum. Artık benim annem duvar.
Erkek odasında kal.
Artık benim kardeşim duvar. Ne oluyor? Ne şişkinsiniz?
Kız odasında.
Ne şişkinsiniz?
Koş koş koş. Zıpla. Hop. Zıpla zıpla zıpla. İlk ben de çekeceğim. İlk ben de.
Lan babam rahat bırak.
Bu ne bulmuş?
Lan bizi rahat bırak.
Iy.
Bak biletimi, biletimi sana vereyim, bize gidersin hadi.
Uyanmayın kadar ben yukarı. Ben oraya geleceğim tamam. Yukarı çık yukarı yukarı yukarı. Erkek odasında galiba.
Evet.
La ya bir de mi gülüyorsun? Ben de sana güleyim o zaman. Bittin oğlum sen.
Evet. Ay kim beni oyun?
Şöyle görevliler geldiğinde onlara güleyim. Şuradan ipekler.
Erkek odasında işlik buldum arkadaşlar.
Ulan bunlara ne olmuş? Ulan bunlara.
Abla bakayım. Hı.
Ne oluyor arkadaşlar?
Yemek vakti. Şırık şırık.
Bir tek sen mi varsın bunda?
Hayır, başka birisi de var.
Ana.
Yemek. Havuç havuç. Şeker şeker.
Anam anam anam.
Yedi şöyle şeker. Havuç.
Lan buraya gelin.
Ben korkuyorum havuzdan arkadaşlar. Oysa böyle korkuyorum. Baba baba sinimiz küt mü yaptı sinimiz?
Baba.
Baba. Kanka oraya gitme. Kanka baba oraya gitme. Aa, bu işi de ne? Ama yine de gitme. Bunlar kötü. Çıkıştı.
Bebeğim bok gibi. Ay.
Oturuyorum kanka. Bak biz de dişye dişye. Baba ben şunu almak. Herkese koydu yemek. Öldün mü?
O zaman bu videonun da sonuna getir Betül ya.
Evet tamam. <laughs> Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.